Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bize ıslak e, şey geldi, fındık geldi. Biz de bunları e, açacağız. Yarısını açtık, bunlar çöplü, bunlar e, yarısını açtık, bunlar böyle. Bunlar da çöpleri.
Çıkardık.
Ben başlamaya başladım. Bakın içi şöyle.
Azra açmaya devam ediyor arkadaşlar. Birazcık açtık.
Arkadaşlar bakın şöyle açılıyor. Bak buradan tutuyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Sonra e, böyle yapıyorsunuz. Böyle açtınız ya. Böyle tık yapıyorsunuz, çıkıyor.
Aa, kolaymış. Evet.
Böyle açıyoruz hepsini.
Bunlar böyle ağaçtan toplanıyor.
Böyle yapraklı gördüğünüz gibi.
Evet. Azra sen de açabiliyor musun? Göster bize nasıl açtığını. Hadi bir tane al da göster bize.
Bak.
Evet. Aa, çok güzel çıkartmış Azra bir tane.
Bakın arkası böyle.
Evet, hadi koy bakalım bir tane.
Bu kabuğu.
Hmm. Onun daha kırılması lazım değil mi? Arkadaşlar bunları hepsini açıp ne yapacağız Zümra?
Bunları açacağız, güneşe vereceğiz. Bunlar kuruyacaklar.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Ben açmayacağım.
Şöyle.
Bakın arkadaşlar böyle çıkıyor.
Arkadaşlar bak poşetin şeyini çıkarttım. Ay.
Bu kadar çıkardı.
Arkadaşlar.
Hmm.
Şuraya fındıklar düşmüş.
Çıkardın fındıklar mı?
Hmm, iki tane düşmüş.
Bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, daha bu kadar daha açacağız.
Bu da çürümüş.
Bu kadar da çöp var.
Anne bu da çürümüş.
Bu kadar da çöp var.
Bu kadar çöp çıktı.
Zümra bu da çürümüş. Arkadaşlar bir tane çürük attı Zümra. Çürükleri atıyor.
Topladıklarınızı göster.
Bunlar. Bunlar bunlar. Bunlar. Evet bu kadar.
Bu kadar mı çıkardın Azra?
Ha, Zümra da birazdan çıkarttı. Zümra!
Zümra, zor mu?
Bazıları zor, bazıları kolay.
Arkadaşlar ağaçta olduğu için hiç kimse onu almıyor. O yüzden yazık. Anne ben bunu açamadım.
Azra diyor ki fındıklara yazık arkadaşlar. Ağaçtan kimse onları toplamamış diyor.
Evet, ağaçtan kimse onları toplamıyor ve bu yüzden çürüyorlar.
Evet, toplamazlarsa çürürler, ıslak kalıyorlar çünkü.
Evet. Evet. Sonra yazık kalıyorlar.
Bunları çıkarıyoruz, güneşe koyuyoruz, kurutuyoruz ve sonra güzel güzel yiyoruz. Bunları açmamız lazım ama.
Arka.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle açıyorum.
Devam ediyoruz açmaya arkadaşlar.
Zümra iyi öğrenmişsin bu işi. Hı?
Hı hı. Aa, buraya düştü direkt. Oy.
Evet arkadaşlar, bunları bir hepsini bir açıp hepsini bir buraya koyup gelelim.
Evet, çöpleri de gösterelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, Azra kaçtı, ben yaptım.
Bu çıkan fındıklarımız, bu çöplerimiz.
Bayağı bir çok çöp çıktı.
Bayağı çıktı değil mi Zümra?
Yani fındıktan çok çöp çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.